Şimdi arkadaşlar e, glomerulus kılcalları ve doku kan kılcalları ikisi önemli farklılıkları. Çünkü glomerulus kılcalının az önce de bahsettiğimiz gibi farklı bir durumu var. Yani şimdi normalde bildiğimiz bizim kılcal damarlar bir atar damar, bir toplar damar ucunda bulunurken bakın glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyor. Oldukça önemli bir farklılık. Şimdi burada tabii ki iki atar damar arasında bulunduğu için arkadaşlar glomerulus kılcallarının e, basıncı çok daha fazladır. Ve bu da nasıl bir adaptasyon geliştirmiştir buna? Çift katlı epitel hücrelerden oluşur. Ancak doku kılcallarında böyle bir duruma gerek yoktur. Bunlar tek katlı epitelden oluşmuşlardır. Şimdi e, burada tabii ki yine iki atar damar arasında bulunduğu için arkadaşlar her yerinde basıncı aynıdır. Sabit bir basınca sahiptir. Ortalama altmış milimetre civarı. Ancak doku kılcallarına biz kan kılcallarımıza baktığımız zaman basınç atar damar ucunda daha fazla, toplar damar ucunda daha azalıyordu. Hatta Starling hipotezinde yine buna bakmıştık, bahsetmiştik bundan. Burada işte basınç atar damar ucunda daha fazla, toplar damar ucunda daha az olduğundan dolayı arkadaşlar bir madde alışverişi söz konusu oluyordu. Yani şimdi burada bu neyi getiriyor bize tabii? Atar damar ucunda o basınçtan kaynaklanan bir süzülmenin oluşması, toplar damar ucunda ise oradaki kan basıncının azalmasına karşılık geri emilimin gerçekleşmesine sebep oluyor. Ancak glomerulus kılcallarında arkadaşlar basınç aynı şekilde devam ettiğinden dolayı o basınçla birlikte süzüntü oluşuyor. Dolayısıyla glomerulus kılcallarında arkadaşlar aktif taşıma olmaz. Burada bir pasif taşıma biz görürüz. Yani difüzyon aracılığıyla buradaki atar damar basıncı aracılığıyla bir hızlıca geçiş olur, bir süzüntü oluşur. Ancak burada arkadaşlar hem bakın pasif taşıma hem de geri emilimde aktif taşıma, yani A T P'nin harcanmasını biz burada görüyoruz. Şimdi e, bu üç tane olayımız, evet, süzülme yani süzüntünün oluştuğu, geri emilim ve salgılama olaylarına bakalım. Hangi yapılarımız hangilerinden oluşuyor? Bizim için oldukça önemli. Yorum soruları buralardan sıkça çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir bakalım şimdi. Şimdi nefronun işlevi ve idrar oluşumu dedik ki süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarından oluşur. Ve burada arkadaşlar e, süzülme yani filtrasyon e, dediğimiz yapı glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru geçişi ifade ediyor.
Şimdi burada arkadaşlar kan basıncı ve difüzyonun etkisiyle, yani az önce söylediğimiz gibi pasif taşıma ile bu olay gerçekleşir. Ve burada arkadaşlar bakın glikoz, aminoasit, vitaminler, mineraller, işte üre, ürik asit, kreatin, bikarbonat gibi yapılar geçerken süzüntü içerisinden burada bakın al yuvar, ak yuvar, trombosit yani kan hücrelerimiz, işte albümin, globulin gibi fibrinojen yani arkadaşlar kan proteinleri kesinlikle geçemez. Yani süzüntüde arkadaşlar kesinlikle biz bunları göremeyiz. Bu süzülme hızını etki eden faktörler nelerdir? Peki buna baktığımızda glomerulustaki kan basıncı arkadaşlar, Bowman kapsülündeki hidrostatik basınç. Şimdi glomerulustaki kan basıncı arkadaşlar arttıkça süzülme hızını ne yapacaktır? Arttıracaktır. Bowman kapsülündeki hidrostatik basınç. Şimdi bu basınç demek arkadaşlar, hidrostatik basınç derken yani Bowman kapsülünden glomerulus kılcalına doğru bir basınç var. Hidrostatik basınç dediğimiz bu. Bu eğer artarsa arkadaşlar süzülme ne olacaktır? Azalacaktır. Çünkü geriye doğru, yani bu tarafa doğru bir püskürtme söz konusu. Kanın e, protein ozmotik basıncı arkadaşlar eğer azalırsa süzülme hızı artacaktır. Soğuk hava sıcak hava etkiler. Soğuk hava arkadaşlar, soğuk hava şöyle yapalım. Kan basıncını arttırdığı için süzülme hızını da arttıracaktır. Vücut sıcaklığı yine kan basıncını arttırdığı için süzülme hızını arttıracaktır. Adrenalin ve tiroksin hormonları yine süzülme hızını arttıracaktır. Fazla tuzlu besin tüketimi gerçekleştirirsek biz yine glomerulustaki basıncı arttıracağımız için arkadaşlar süzülme hızı yine artıyor. Yine kan şekeri burada glomerulus basıncını arttırdığı için arttığında arkadaşlar seviye yükseldiğinde yine süzülme hızına olumlu bir etkisi söz konusu. Şimdi burada e, ikinci olayımız geri emilim. Geri emilimde bakın ozmozu göreceğiz, difüzyonu göreceğiz ve aktif taşımayı göreceğiz. Yani hem pasif taşıma hem aktif taşıma burada geçerli. Bu bizim için önemli arkadaşlar. E, şimdi burada e, hangi kısımlar geri emilime sahip, geri emilimi gerçekleştiriyor? Bakın şeklimizi görmüştük. E, glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru arkadaşlar şöyle hatırlayabiliriz, hemen hatırlayalım. Şurada glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru bir süzülme gerçekleşiyor. Yani süzülme dediğimiz olay şurası. Burada artık geri emilim proksimal tüp, işte Henle kulbu, distal tüp kısımlarında e, idrar toplama kanalında gerçekleşecek. Ama Bowman kapsülü kısmımızda kesinlikle bakın geri emilim söz konusu değil. Orada sadece bir süzülme var. Şimdi proksimal tüpteki geri emilimde hangi maddeler geri emilime uğruyor? Su, Sodyum, klor, potasyum, amonyum, bikarbonat, vitamin, aminoasit ve glikozlar geri emilime burada uğruyor arkadaşlar. Hemen olay geçti şöyle alta doğru Henle kulbuna. Henle kulbunun inen kolunda aquaporin kanalları var demiştik. Suya geçirgendir demiştik. Dolayısıyla suyun geri emilimi inen kolda olurken çıkan kolda iyon kanalları vardır demiştik. Tuz ve minerallerin geri emilimi burada gerçekleşiyor. Distal tüpe baktığımız zaman arkadaşlar yine sodyum, klor, su ve bikarbonat iyonları geri emilime uğradı. Şimdi burada suyun geri emiliminde arkadaşlar A D H yani vazopresin hormonumuz hipofizin arka lobundan salgılanıyordu. Burada arkadaşlar suyun geri emiliminde etkilidir. Sodyumun geri emiliminde de arkadaşlar aldosteron hormonumuz etkilidir. Bu iki kısım önemli. Yani endokrinle boşaltım sistemini bağdaştırdığımızda bu sonuca ulaşabiliyoruz. İdrar toplama kanalına baktığımız zaman arkadaşlar idrar toplama kanalında e, neler göreceğiz? Suyun geri emilimini göreceğiz. E, ürenin geri emilimini göreceğiz. Bakın üreyi başka hiçbir yerde gördük mü? Başka hiçbir kısımda üreyi görmedik arkadaşlar. Bu önemli burada. Ve yine sodyum ve e, klorun geri emilimini arkadaşlar idrar toplama kanalında görüyoruz. Şimdi şurada sağlıklı bir bireyde hangisi nasıl emilir, ne kadar emilir? Glikoz, potasyum, amino asit arkadaşlar yüzde yüz geri emilime uğrar. Bakın yüzde yüz geri emilime uğruyor. Sodyum arkadaşlar yüzde doksan dokuz buçuk geri emilime uğruyor. Klor, su, işte bikarbonat, tuzlar bunlar yüzde doksan geri emilime uğrar. Ürenin de yarısı yani yüzde ellisi arkadaşlar geri emilime uğrar. Önemli. Bu ifadeler önemli arkadaşlar. Şimdi e, burada mesela şöyle dikkat edeceğimiz neler var? Bakın şimdi. Şimdi glikoz yüzde yüz geri emilime uğrar dedik. Nerede var glikoz arkadaşlar? Geri emilim nerede oluyormuş glikozun? Bakın proksimal tüpte glikoz. Yani glikozun tamamı demek ki proksimal tüpte geri emilime uğruyor. Yani suya bakıyoruz mesela. Proksimal tüpte var. Henle kulbunun inen kolunda var. Distal tüpte var. Üreye bakıyoruz. Üreyi ben sadece nerede görüyorum mesela? İdrar toplama kanalında görüyorum arkadaşlar. Yani bu tip ayrıntılara lütfen dikkat etmeye çalışalım. Şimdi geçtik salgılama. Yani artık idrarı oluşturma aşaması bu. Burada arkadaşlar ağırlıklı olarak olaylar distal tüpte gerçekleşiyor.
İlaçlar, işte mesela antibiyotikler, işte amonyak, hidrojen, zehirler, bikarbonat, asitler, bazlar aktif taşıma ile. Yani bu diğer bir ifadesi zaten aktif boşaltımdır arkadaşlar. Aktif taşıma olayı ile e, kanalcıklara iletiliyor. Ve hidrojen idrarla atıldığı için idrar genel olarak asidik bir pH gösterir. dört nokta dört ila sekiz arasında bunun pH'i değişiklik gösteriyor. Ve en yoğun olarak bildiğimiz sıvıdır arkadaşlar vücudumuzda. Ve sağlıklı bir bireyde normalde şunlar bulunmaması lazım. Bakın, yani sağlıklı bir bireyin idrarında glikoz bulunmaz. Bulunursa ne olur? İşte diyabet, yani şeker hastalığı dediğimiz rahatsızlığı bize ne oluyor arkadaşlar? Göstermiş oluyor. Amino asit bulunmaz arkadaşlar. Yağ molekülleri bulunmaz. Kan proteinleri bulunmaz. Kan hücreleri, yani bir idrarda al yuvara biz rastlamamamız gerekir. Bir lökosita rastlamamamız gerekir. Ee, burada arkadaşlar bu ifadelere dikkat edelim. Bunun dışında bulunan arkadaşlar e, yapılar idrarda bulunuyor. Günlük olarak bir buçuk litre kadar biz idrar üretimi yapıyoruz. Ve salgılama dediğimiz olay geri emilimin tam tersi yönünde gerçekleşen bir olaydır diyoruz. Şimdi arkadaşlar son olarak şöyle bir takım önemli kısımlar, önemli notlar. Bir bakalım şöyle, hem bir tekrarımızı yapmış olalım son olarak. Şimdi burada arkadaşlar e, sağlıklı bireylerde bir eritropoietin hormonu muhabbetimiz vardı. Yani bunu karaciğerde de geçmişti bu sindirim sisteminde. Burada arkadaşlar eritropoietin hormonu e, böbreği uyaran ve al yuvar yapımını arttıran bir hormon. Şimdi eritropoietin hormonun yüzde doksanı arkadaşlar böbreklerde sentezleniyor. Böbreklerden çıkan bu hormon kırmızı kemik iliğini uyarıyor ve kırmızı kemik iliğinde de al yuvar yapımını arttırıyor. Bunun yüzde onluk kısmı karaciğerdeydi. Bu hormonun üretimi arkadaşlar karaciğerde idi. Şimdi bu şöyle bir dursun. Bu bir. Önemli. Şimdi ikincisi, vücudun su ihtiyacı olduğu zaman bakın A D H, antidiüretik hormon yani vazopresin distal tüpe etki eder ve burada arkadaşlar hücre porlarını genişleterek daha fazla suyun geri emilimini sağlar. Bakın önemli. Hem hormon, endokrin sistem hem boşaltım sistemi ile ilgili. Henle kulbu, inen kolu çıkan kolu vardı ve bu öz bölgeye aitti. Henle kulbunun uzun olması Hipertonik idrar oluşumunu sağlıyor. Dolayısıyla daha fazla su geri emilmesine sebep oluyor arkadaşlar. Bu uzunsa daha fazla suyun geri emilimi olur ve dolayısıyla da hipertonik idrar, yani daha yoğun bir idrar durumuna sebep oluyor. Geldik kalpten pompalanan kanın yaklaşık olarak arkadaşlar bir bölü dördü böbrek atar damarıyla böbreklere taşınıyor. Önemli. Aldosteron hormonu arkadaşlar, yine bakın A D H hormonu gibi aldosterondan da bahsetmiştik. Burada arkadaşlar e, distal tüpte sodyum emilimi ile potasyum atılımını eş zamanlı olarak uyarır. Bakın önemli. Yani aldosteron hormonu bizim için oldukça önemli demiştik. İşte suyun geri emiliminde görevlidir demiştik. Burada arkadaşlar sodyumun geri emilimini uyarırken bir yandan da aynı zamanda potasyumun ne yapıyor arkadaşlar? Atılımını da uyarmış oluyor. Önemli. Glikozun tamamı proksimal tüpte geri emilir. Evet, yine bundan bahsetmiş idik. Şimdi arkadaşlar son olarak da e, burada maddelerimiz var. Bunlar getirici atar damar ve götürücü atar damarda ne şekilde bulunuyor? Şimdi su, glikoz, tuz, üre, işte amino asit, oksijen, mineraller diyebiliriz burada. İşte bikarbonat iyonu diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar getirici atar damarda, şöyle alalım. Getirici atar damarda fazla, götürücü atar damarda az miktarda bulunurlar. Ama işte kan proteinleri, trigliserit, kan hücreleri, bunlar arkadaşlar kılcallara doğru geçiş gerçekleşmediği için bunlar her ikisinde de eşit olarak bulunacak.